Arkadaşlar, bugün size bir şey anlatacağım. Ama bakın, bu kaç? Bu bir. Bir. Bu kaç? Bu iki. İki. Tamam, iki. Bu kaç? Üç. Nam nam nam. Bu kaç? Dört. Bebekler için bunlar, tamam mı? Küçük bebeler için. Aa, seni yemeye gel. Bakın, bu beş. Tamam mı? Küçük küçük çocuklar için. Bir de bebekler için. Ama bu kadarları. Bu kaç? Altı. Tamam. Bu kaç? Altı. Bu kaç? Yedi. Yedi. Bu kaç? Sekiz. Tamam mı? Sekiz. Bu kaç? Bu dokuz. Dokuz. Bu kaç? Bu 10. Tamam mı? Hadi bay bay. Onu öğrenin. Gene video çekeceğiz arkadaşlar. Tamam mı? O 10 tane bebeleri 10 saymayı bebeler öğrensin. Yine videomuzu başlatacağız arkadaşlar. Bugün videomuz iyi oldu. Ve videomuzu çektik arkadaşlar. Bir dahaki sefer görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın.